Kaygıyla başa çıkmak bir nebze de olsa mümkün. Yani şöyle ki kaygıyı biliyoruz ki çocukluğumuzdan bu yana ya da gençliğimizden bu yana süregelen bazı davranış kalıplarımızın, düşünce yapılarımızın bir sonucu. Baktığımızda bunları değiştirmek bir nebze elimizde olan bir şey. Ancak bunları yapmak için şu tarz şeyler yapmak lazım. Örneğin kaygı uyandıran duruma karşı bir farkındalık geliştirmemiz lazım. Bunun üzerine gitmemiz lazım. Bunu daha da belirgin hale getirmemiz lazım. Nedir bizi kaygılandıran şey? Ya da bunu belirgin hale getirdikten sonra bunun eğer hala daha çok kaygı uyandıran bir şey olduğunu düşünüyorsak bunun üstüne giderek bunu çözmeye çalışmamız lazım. Ee, yine bunun olup biten bir şey olacağını, en sonunda ne olabileceğini hayal ediyor olmamız lazım. Yani biz aslında kaygılanırken geleceğe dair korkumuzu e, kaygı haline getiriyoruz. Yani bugünkü kaygımız bizim gelecekte olacak belli bir duruma karşı oluşturduğumuz bir düşünce stili. Yani burada çarpıtılmış bir düşünce var baktığınızda. Bunun üstesinden gelebilmek için ise bu düşünce yapımızı daha kontrole almak, daha çok bununla oynayabilmek, daha çok bununla yüzleşebilmek gerekmekte.